Ekmeklerimiz de sıcak geldi.
Ben hep geçen hafta ikindiden sonra aldım. Bu zamanda geliyor değil mi? Yeni geldi.
Öğleden sonra yine geliyor.
Heh,
Ne kadar ekmek?
O zaman elli lira abi, elli.
tamam.
elli.
Evet.
Bir tane alalım. Köy ekmeği değil mi?
Burada müşterilerime hizmet eden, akşam beşe kadar burada soğukta ekmeklerimi satan zor oluyor tabii. Olmaz mı? Zor oluyor. Bak burada ateş yakıyan, orada ısınayan. Orada kızımla damadım yapıyor. Ben de pazarlarda satıyorum böyle. Onların için uğraşıyorum işte. Çocuklarımın için. Günde ben burada üç yüz ekmek satarım. Doğal olduğu için ekmeğimin müşterim çok. Yani ekmeğimi beğendikleri için ekmeğimi beğeniyorlar. Bir de elliden veriyorum ben ekmeğimi. altmış lira ekmeğimi aslında ama ben elden veriyorum. Ekşi mayayla yapıyoruz. Ekşi mayalı patatesli olduğu için hazır maya yok bunun içinde. Malzememiz doğal, sağlıklı. Zaten de bunu iki senede yapıyan kardeşim. Be, zaten beğenmeseler bu ekmeği alan olmaz. Yiyen olmaz. Yiyen bu hafta bir tane alıyorsa hiç almayan kişi haftaya iki alıyor. Öbür haftaya üç alıyor. On tane alan var. Hediye götürenler var. Al, il dışından da alıyorlar. Hediye götürüyorlar onlara. Alır bir tane, haftaya iki tane alacak.
Tamam inşallah. Tabii inşallah. Tamam. Şunları, şunları sen dokun.
Afiyet olsun.